Minişler zengin kraliçe, iyi seyirler. Efendim, <clears throat> bana altınımı getirir misin? Tabii ki de efendim. İşte. Ben elmasımı mı getir dedim, altınımı mı getir dedim. Neyse. Kayboldu onlar. Neyse, bir dahakine dışarıya çıkıp yeniden alırım. Tamam peki. Yanıma koyayım. Hemen önüme koyayım. <clears throat> Tamam peki. Ay, düştüm. Efendim, bana havuç getirir misiniz peki? Efendim. 2 saat sonra. Acaba neden gelmiyor? Yoksa havuçları kendi mi yiyor? Çünkü o kendisi tavşan. Kendine mi daha havuç yiyor yoksa? Altın toz buluyor belki. Belki hazır. Belki müzeye gitmiştir. Ay evet evet. Orada uzun süre bir konuşuyorlar, konuşuyorlar. Ben bir kere gitmiştim. La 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 la. İşte efendim havucunuz. Neden bu kafesin içinde? Uzun süre bir müzede konuştum falan filan. Biliyorum biliyorum. İlk önce şunu, siz neysiniz? Kraliçe misiniz? Kraliçenin verici misiniz? Şu mu? Havucu ne için kullanıyorsunuz? Ne için istedi? Ne için? Neler aldım falan filan konuşuyor değil mi? Ay evet, çok uzun sürdü. Efendim. Bir de müzeye kadar çok kozana kadar yürüdüm. Oba! Arkadaşı kadar, ay akşama kadar gidebilirdin ancak. Açalım bakalım. Sadece kraliçeler izin veriyorlar. Buradaki tek kraliçe de sensin. Evet benim. Türkiye'de de Adana'ya da taşındık. İyi oldu. Tamam peki. Yemediğiniz zaman bu kafese koyun, tamam mı? Peki.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bir saniye sonra. Nem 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 nem. Bitirdim. Bir saniyede bitirebildim mi yani? 3 saniye oldu da. 3 saniyede bitirebildim mi yani? Evet, çok açtım. Efendim, hamburger. Hemen yapıyorum. 4 saniye sonra. Hazır. 4 saniyede mi? Nasıl yaptın? İlk önce araya koydum. Sonra hemen şeyime koydum. 3 saniyelik fırına koydum. Ekmek pişti. Hepsini 3 saniyelik yaptım. Böylece 4 saniye oldu. Ve böylece yaptım. Tamam peki. 5 saniye sonra. Nyam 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 nyam. Aa, bunu da 5 saniye içerisinde bitirdin. Evet. Ne efendim? Bana bebeğimi getir. Tamam. Birazcık saçlarını tarayayım. Ah, oldu bile. Birazcık koyayım. Ay, siz ne kadar hızlıca bir şeyler yapıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Görüşürüz. Yine unuttum arkadaşlar. Bana söyleyin, neredeydi bu düğme? Basıyorum. Olmuyor. Bir şey çıktı buradan. Daha koyuya karesine bakalım. Heh, oldu.